Evet, başlıyoruz dostlar. Üst tarafı soğutmayan, alt tarafı soğutan buzdolaplarına karşı bir deneme yanılma projesi olacak bu.
İşe yararsa buzdolap çalışacak, işe yaramazsa maalesef çöp olacak. Yenisini alacağız zaten. Deniyorum. Tam buradan delip alta geçmeyi düşünüyoruz. Alt taraf buzluk burası. Bakalım. Başlayalım. Haydi bismillah. Hemen girdi ya. Bakayım. Olamaz. Alt taraftan delmedi. Uç kısa kaldı. Uç kısa kaldı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada matkap ucu kısa kaldığı için alt kısma geçemedik. Sonra alt kısımdan da tekrar ben deldim. Ee, ve iki nokta arasına bir tane elektrik borusu taktım. Ee, bu boruyla alttaki soğukluğu üste vermeye çalıştım. Ee, bu işe yaradı. Ee, daha detaylı videosunu da bir sonraki videoda gör-, göreceksiniz. Siz de bu şekilde üst tarafı soğutmayan, alt tarafı buzluğu soğutan dolaplarınız varsa arkadaşlar neler yaptığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Beraber tartışabiliriz. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.